Bir zamanlar Almanya'da parlayan, Bundesliga'da yaptığı asistlerle adından söz ettiren ve A milli takım A kadar yükselen bir yetenek vardı. Sercan Sararer'in büyük çöküşü. Almanya'da doğup büyümesi, aldığı sağlam altyapı eğitimiyle Türk futboluna yeni bir soluk getireceği düşünülüyordu. Milli formayı sırtına geçirdiği ilk anlarda manşetler onu yeni yıldız olarak müjdeliyordu. Peki sonra ne oldu da bu parlak kariyer bir anda sönmeye başladı? Beklenmedik bir şekilde performansı düştü, kadro dışı kaldı ve kulüp kulüp dolaşan bir oyuncuya dönüştü. Hatta bir dönem futbolu bırakma noktasına geldiği bile konuşuldu. Bu hikaye bize gösteriyor ki futbolda sadece yetenek yetmiyor. Doğru zamanda doğru yerde olmak ve zihinsel olarak hazır olmak da en az yetenek kadar önemli. Bir zamanların parlayan yıldızı Sercan Sararer şimdi kariyerine alt liglerde sessiz sedasız devam ediyor. Bu hüzünlü hikayeden çıkarılacak çok ders var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni hikayeler için takipte kalmayı unutmayın.